Qu'importe là où je vais, tant que j'ai l'audace de tenir la main de l'autre.
Merhabalar herkese tekrardan. Bugün böyle bir zemin hazırladım ben. Fotoğrafçıların kullandığı, özellikle yemek fotoğrafçıların kullandığı zemin ya da arka plan, artık ne için kullanacaksınız.
Qué vendrá, qué vendrá.
İkisini de göstereceğim size bugün, anlatacağım. O zaman başlayalım.
Escribo mi camino sin pensar, sin pensar.
Çamaşırı kaldırmakla başlıyorum önce tabii ki. Bu arada bayağıdır fırçalarımı kullanmadığım için, boya yapmadığım için çok kurumuşlardı. O yüzden onları suda beklettim. Sirkeli ve deterjanlı suda bekletip şu anda siliyorum. Balkonda yapmayı tercih ettim, koku vesaire olur diye. Şimdi öncelikle mukavva ile olanı gösteriyorum. İstediğim büyüklükte kestiğim mukavvayı alüminyum folyo ile kaplayacağım. Böyle folyoyu büzüştürüp açıyorum. Böylelikle mukavvada böyle bir doku olmuş olacak. Şu anda balkonda aşırı derecede rüzgar olduğundan dolayı her yer uçuyor. O yüzden şöyle çekime geçtim şu anda çünkü tripodum da sallanıyor. Şimdi böyle alüminyum folyoyu mukavvanın, sert bir mukavvanın üzerine yapıştırdım. Aslında tutkalla yapıştırsanız daha iyi olur ama şu an tutkal bizim evde tükendiği için ben normal yapıştırıcı kullandım. Umarım atma yapmaz. Zaten alüminyum da böyle sıkı olduğu için duracağını düşünüyorum ben. Şimdi devam edelim, boyayacağız bunu.
La rage et l'amour s'embrassent, qu'elle soit mienne ou qu'elle soit vôtre, la vie nous dépasse.
Alüminyum yapıştırdığım mukavvamda üstünü öncelikle beyaz akrilik boyayla boyuyorum. Tamamını kaplayacak şekilde olması gerekiyor.
Dans mes joies, dans mes peines, dans mes choix, dans mes larmes,
İyice boyadıktan sonra kurumaya bırakacağım. Tekrar balkona.
comment on se soigne pour aimer indifféremment sur les sables.
Tamamını beyaza boyayıp kuruttuğum mukavvayı tekrardan boyuyorum bir kat daha. Bu sefer siyah boyuyorum zeminimi. Daha sonrasında üstüne farklı renklerle boyayıp biraz doku katacağım.
Sin pensar dónde
Burada da biraz yardım alıyorum gördüğünüz gibi. Bu aşamada mavi, beyaz, kahverengi gibi renklerle karışım yaparak desen oluşturmaya çalışıyorum. Bu arada kullandığım bütün boyaların, renklerin numaralarını aşağıya açıklamalar kutucuğuna bırakıyor olacağım. Oradan bulabilirsiniz. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplamaya çalışırım.
Qu'importe là où je vais, Tant que j'ai l'audace.
Ve mukavvadan yaptığım zeminimi kurumaya bırakıyorum. Şimdi de böyle ben duralit aldım kırtasiyeden 50'ye 70 boyunda. Onu boyuyorum. Öncelikle siyah kaplıyorum tamamını. Yine akrilik boya kullanıyorum burada da. Akrilik boya su bazlı olduğu için suyla karıştırdığınız zaman çok güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine hafif böyle maviyle beyazı karıştırıp bir ton oluşturup fırça darbeleriyle tamamıyla gelişigüzel hareketler yapıyorum. Daha sonrasında bir sünger yardımıyla üzerine böyle tampon hareketlerle buğu yapmaya çalıştım. Bu aşamada peçete de kullanabilirsiniz. Peçeteyi buruşturup şu şekilde hareketlerle.
Sin pensar, sin pensar, ¿dónde acabará? ¿Qué vendrá? ¿Qué vendrá? Escribo mi camino. Si me pierdo es que ya me he encontrado y sé que debo continuar.
Son aşama olarak da zeminimi kurumaya bırakıyorum. Daha sonrasında da çekime hazır. Gerçekten tamamıyla başka bir ortamda gibi gözüküyor fotoğrafta. Ben bayıldım.
De tenir la main de l'autre pour aimer
Tabii daha farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ben biraz koyu renk tercih ettim.
La rage et l'amour s'embrassent.
Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız?
La vie nous dépasse. Qué vendrá, qué vendrá. Escribo mi camino sin pensar, sin pensar. ¿Dónde acaba?
Diğer zeminimde, mukavvadan olan zeminimde şu şekilde yakınlaştırdığım zaman dokusunu görebiliyorsunuz. Böyle sanki beton efekti gibi. İşte benim zemin boyama maceram bu kadardı. Bence çok güzel oldu. Ben farklı renklerde yapmayı daha düşünüyorum. Eğer sizin de fotoğrafa merakınız varsa mutlaka bu zeminlerden edinin derim. En güzeli de kendinizin yapması olacak zaten. Hem terapi gibi oluyor hem de güzel bir iş ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Denerseniz mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Que debo continuar.